Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizlere şiş ile böyle iki renkli bir e, örgüden bahsedeceğim. Diler bebek ile, dilerseniz kendinize. Fıstık yeşiliyle böyle e, açık krem, beyaza yakın bir e, bebe yünü kullandım. İki renkli. E, aslında çok kibar bir örgü ama e, renklerden dolayı biraz e, göstermeyebilir. Açık renk kullandık. Şimdi örgümüzde daha koyu renk kullanacağım sizlere örneği anlatırken. Oradan e, takip edeceksiniz zaten. E, ara ara da e, modelimizi böyle e, göreceksiniz. Hemen başlayalım. Bir e, örgü için, yani bir örneği için dört ilmeğe ihtiyacımız var. dört dört e, öyle yapacağınız modelin büyüklüğüne göre ayarlarsınız. Şimdi şöyle ilmeklerimizi attım ben. Hemen e, başlıyorum. Bakın şöyle ilmeklerimizi attık şişimize. Bir sıra ördüm. Hemen daha rahat olsun örneğimiz diye. Şimdi ikinci rengimi böyle hemen bağlattım. Şöyle yan e, ilmeğimizden sonra bakın. Şöyle bir tane düz örüyorum. bir, iki, üç tane yan ilmekten sonra düz örüyorum. üç tane. Sonra bir ilmeği örmeden alıyorum. Bakın bir, iki, üç tane kremle örüyorum. Bir taneyi örmeden alıyorum. bir, iki, üç tane ilmeğimi örüyorum. Bir ilmeği örmeden alıyorum. iki, üç tane düz örüyorum. Bir ilmeği örmeden alıyorum. Bir düz ve yan ilmekle bitiriyorum. Şimdi arka yüzeye geldim. Arka yüzeyde de bakın ördüklerimi yine ters örüyorum. Örmediğimi de örmeden alıyorum yine. üç tanesini örüyorum. Bir ilmeği örmeden alıyorum.
Yine aynı şekilde bir ilmeği örmeden ve yan ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi ön yüzeye geldik. Ön yüzeyde bütün e, ilmeklerimin tamamını bakın haroşa örüyorum. Hepsini, bütün ilmeklerimin haroşa ördüm. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde. Üçüncü sıramız. Şimdi dördüncü sırasındayım. Ters örüyorum tamamını. Arka yüzeyden ters örüyorum. Şimdi kremle olan yerimiz bitti. Mor e, rengine geçeceğiz şimdi bakın. Hemen siz modelimi izlerken ben ipimi değiştiriyorum. Şimdi devam ediyoruz bakın. Yan ilmeğini hemen yine örüyorum. Yan ilmeğini. Sonra bir tane koyu renk örüyorum. Diğerini örmeden alıyorum. Örgümüz çapraz gelsin diye. Tekrar bakın. bir, iki, üç tane düz örüyorum. Bir taneyi örmeden alıyorum. üç düz, bir taneyi örmeden alıyorum. üç düz, bir taneyi örmeden. Şimdi burada üç tane düzümüz ve yan ilmekle bitiriyorum. Bakın bu renkten çok gösterdi. Şimdi arka yüzeye geldik. Arka yüzeyde de aynı şekilde ön yüzeyde düz ördüklerimi ters örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği tekrar örmeden alıyorum.
Yine aynı şekilde bakın devam ediyorum. Örmeden alıyorum. Yan ilmekle bitiriyorum. Şimdi üçüncü sırasındayız. İpimizi tabii kopartmıyoruz hiç değerli izleyicilerim. Hep iplerimiz burada. Bakın şimdi bütün ilmeklerimin tamamını ters örüyorum. Arka yüzeyde de tamamını ters örüyorum. dört sıradan e, oluşan bir yelek örneği. Bebek yeleklerinde e, harika duran bir örgü. Dilediğiniz renkte pembe, beyaz, yeşil, beyaz, sarı, yani bebeğin cinsiyetine göre renkleri yaparsınız. Şimdi bakın belli olmaya başladı. Şimdi bir sıra daha anlatacağız kremle. Hemen geçelim, yine ipimizi değiştirelim. Yine aynı bakın başladığımız gibi şu şekilde yan ilmeği örüyorum hemen. Sonra üç tane düz örüyorum. üç düz, bir tane örmeden alıyorum. üç düz, bir tane örmeden alıyorum. Örmeden alıyorum. Ve burada bir ilmeğimizi örüyoruz ki e, denk gelsin diye ilmeklerimiz diğer sırada. Arka yüzeye geldik. Arka yüzeyde de aynı şekilde bakın üç tane ters, bir örmeden al. üç tane ters örüyorum. Bir örmeden alıyorum. üç ters, bir örmeden al. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Şimdi üçüncü sırasındayım.
Şimdi bütün ilmeklerimizin tamamını haroşa örüyorum ön yüzeyde. Şimdi son sırasındayım. Hepsini tamamını arka yüzeyden ters örüyorum. Ben e, hızlıca örerken siz izleyin modelimi yakından. Hemen e, bitirelim, fazla sizleri sıkmamak adına. Zaten anlaşıldı örneğimiz. Kolay ve zevkli bir örgü. Bakın şöyle harika bir örgü. Şimdi üzerine bu e, renkten, koyu renkten yapacağız. Sonra tekrar açık renk. Harika bir örgü diyelim. Beni e, yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, sevgiyle kalın değerli izleyicilerim diyorum.